Burada yok. Anahtar
Neredeydi amına koyayım?
Bir key daha buldum.
yüzde yüz burada yok.
Aşağı indin mi Mert?
Ettik key.
Aşağı indi merdivenden geri yukarı çıktı.
Lan Burç abi sikmeye
Nerede lan bunun çıkışı?
Ettik neydi lan?
gitti.
Ettik neydi lan? Ettik. Çatı katı mıydı?
Oğlum vallahi üstümüzde ha.
E, ettik çatı çatı.
Heh.
Demek yani.
Çatıyı da...
Oğlum ben niye bulamıyorum çıkışı ya?
Bura şey merdiven çıkışı mı?
Evet.
Merdiven çıkışı.
Aklım gitti aklım.
Labirent gibi yer ya.
Gel gel buradan buradan.
Neredesin ha?
Bak şimdi.
Açıyorum.
Çok yakın. Ses çok...
Koşun lan. Bütün kötü bebekleri saldım.
Saldın mı?
Saldım ve şey e, Bodrum'un anahtarı buradan çıktı. Geliyorum.
Tamam gel gel.
Bodrum'da buluşmamız lazım.
İyi lan, helal olsun. Bodrum'dayız biz, gel.
Tamam biz Bodrum'dayız.
Ama oğlum bu kötü bebekleri almanız kapıları kilitliyor işte.
Geldi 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 geldi.
Bodrum'da mı?
Aa! O! Lan dur. <laughs> Amına koyayım. Sikerim.
Bodrum'da mı?
Bodrum'da Bodrum'da.
Bodrum'da Bodrum'da yukarı çık.
Bana geliyor. Bana
İyileştir.
Tam Mert Mert'in peşinde.
geliyor. Yardım et.
Hangi ara gel?
İyileştir.
Aç.
Hadi gir içeri, gir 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 gir.
Açtım kapıyı. İçeri gelin. Yakın şu ocağa.
Kapa kapa kapa.
Ocağa yakın.
Amına koyayım beni niye bıraktınız ya?
Odunu koydum, çakma olan kibrit olan yaksın.
Yaktım.
Verdim verdim küsküyü.
Verdim. İlk bebeği verdim. Yarrağı yedik. Her bebek yaktığımızda kızacak.
Beyler bir sigara içelim öyle çıkar.
<laughs> Bence de bir sigara mı içsek ya?
Abi abi beni niye bıraktınız?
<laughs>
Ben nereden kaçacağım?
Oğlum içeri gir, içeri gir.
Mert gel merdiven yanındaki kapıya gel.
Merdiveni ha.
Arkamda. Kesin arkamda. Ben dönmem. Ben dönmem.
Kapat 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 kapat.
Ben dönmem.
Kapat, siktir et, ölsün orada.
Ben dönmem.
Ben gidiyorum. Aa kötü bebek buldum. Yakmaya geliyorum.
Gel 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 gel.
Çekil.
Gel gel aleve ver.
Yan amına koyayım.
Mert gelsene merdiven yanına. Allah'ım Allah'ım.
Yardım edin.
<laughs> Oğlum yardım edin de gelsene yanımıza.
Yardım edin. Burada.
Sen neredesin? Seni yakaladı mı?
Kapatsana lan kapıyı manyak. Bak bu odaya giremiyor. Hiçbir şekilde.
Kapıyı açsak da mı giremiyoruz?
Yarrağımı giremiyor.
Kapıyı açsak yarrak girer tabii abi. Bazı odaların ama bu odanın kapısını açamıyor bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar elimizde, benim elimde bebek var mı şu an?
Benimkini yedi.
Be- benim elimde bebek var mı?
Hayır.
Yok.
Yok.
Nasıl yok amına koyayım ya, vardı. Yedi mi onu?
Yemiştir.
Allah kahretmesin, az önce yedi o zaman. Öncülük yapıyorum, çıkıyorum, tamam mı? Arkamdan gelin. Gelmeyin, bekleyin.
Dur dur. Dur açma açma. Orada orada amına koy.
Tamam. Dur dur. Bekle bekle şimdi.
Bak üstümüzde şu an şunu bak dalgalanıyor gördün mü?
O zaman bir iki üç deyip çıkıyoruz hadi.
Üstte o ya üstte.
Tamam şu an rage değil. Tık tık yürüyen bir bebek var. Ananı sikeyim kaç.
Ananı sikeyim.
Sikim.
Kaç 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 baba.
Ananı geliyor.
Kimi yakaladı lan?
Beni.
Seni, seni düzelteceğiz. Bekle, bana güven.
Ben aşağı iniyorum şimdi.
Çatı katındayım.
Elindeki iyi bebeği ne, nasıl atıyordun ya?
E, mouse'un orta tuşu drop.
Okey. Aha.
Aldım bir kötü bebek.
Kötü bebek lan.
Ben de kötü
Kötü.
Tamam
bebek aldım da nasıl
Kötü çocuk.
ben norm, no, normale döndüm ben.
getireceğim onu?
Şimdi gidiyorum.
Süper.
Dur amını sikim.
Kim de var?
Ses buradan geliyor Renix. Yani karı orada.
Aha.
Gülüşler geliyordu buradan. Karı geliyor bize.
Abi.
Kaç. Üst kata koşacağım şuradan. Sağlı gidiyorum.
Neredesin? Neredesin?
Bedroom'dayım. Bedroom'dayım. Aha o piçler burada bir yerde kötüler ben.
Mert sende kötü bebek var mı? Var.
Evet elimde.
Tamam.
Şura ne?
Beyler iki tane daha bulmanız lazım.
Abi.
Buldum bir kötü. Buldum.
Nasıl buluyorsunuz oğlum?
Tuğkan.
İ- İyi bebek buldum gene bula bula ya.
Her oyun yani.
Hayır bak. Hayır oğlum.
Onun ne demek istediğini anladım ben bu arada.
Şimdi
Burada biri saklanıyor mu? Siz ne duruyorsunuz lan burada?
Bekliyoruz abi bebeklerle.
Kötü bebek var elimizde.
Ha. Tamam bak Burçay şimdi ben sana doğru geleceğim tamam mı kardeşim? Senin yerin...
tamam. Bak be, ışığını gördüm. Düz gel. Karşıdaki beyaz kapıya gel. Bahçe kapısına. Bak ben karka gördün mü üstünde? Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Aa burada burada.
Şimdi oradan karşı kapıdan gir.
Burada öldüm. Ya ananı sikeyim.
Yapma be. Şimdi Tuğkan şey yapıyoruz abi. Benim yerimi öğrendin. Yapacağın iş şu. Git abi şeylerin yanına, Holmes'lerin yanına.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Kim yakalandı?
Ben yakalanmadım.
Bu kim ama? Tuğkan mı lan o? Acaba ana odada.
Arkadaşlar kız şu an sakin. Kız sakin. Tamam mı? Yanındayım.
Aa Burçay abi dur bir.
Gel gel çabuk gel bana hani.
Hah.
Kötü, diğer kötüyü arayacağız. O büyük ihtimalle şurada bir oda var.
Öf. Sana bir şey söyleyeyim. Squat yapmış bu ha.
Odayı bul. Odayı bulursan söyle. Şuralara iyi bak.
Şey küçük oda oraya biz baktığımızda yoktu bu arada.
Girmiş olabilir o piç. Ler geziyor ya.
Dolanıyorlar ya.
<laughs> Seninle bir ilişki yaşayabiliriz.
Nerede şu an Tuğkan?
Şu an e, o balkon var dedin ya. Şey balkon demişim. Azdı abi ne bileyim. Bir...
Yok abi burada.
Ha sana doğru koştuğum şeyde. Koridorda. Yani nasıl diyeyim? Bahçede yani.
Tamam. Tamam, kötü bebek de orada anasını satayım.
Bulacağım orayı bilmiyorum dur.
En aşağı in, ana merdivenin solunda solunda kalıyor.
İyi bebeğimiz var mı? İyi bebek.
Yok. Gel. Amına sikeyim.
Ben koşuyorum abi.
Aa kötü bebek buldum.
Let's go.
Ay burada burada.
No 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 no.
Dur ben bu kötü bebeği takip edeceğim. Siktir edin.
Aa!
Bir şey diyeceğim. Bebeksiz bu odunla ateşi koyayım mı? Bir sönüyor mu bir süre sonra?
Bilmiyorum da bence odunu kesinlikle koy ya.
Şimdi üçünüz de hayatta mısınız?
Ben öldüm.
Evet.
Evet.
Tamam bak kötü kö- kötü bebek kovalıyorum şu an.
Baba öldün mü?
Eğer dur bakayım bir sabit bir yer bulayım merdiven.
Piçe bak.
Ya bu kibriti yakarsam eğer içine bebek atmadığımız için sönmez değil mi? Evet, kilit bir soru sorduk.
Ee,
Onu tam bilmiyorum kanka ya.
kötü bebek şeyde e, şeyden çıksanıza. E, fırından çıkıp merdivenden yukarı çıkın. Gel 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 gel.
Aa, ateş yanıyordu. Ateşe koşarsam büyüyeceğim.
Ma
Ateş yanıyor mu hala?
Oğlum oğlum ocaktan beri çıkıp yukarı çıksın merdivenlerden.
Gel gel gel.
Dur. Al burada bebek var.
Neredeyim?
Al bunu.
Aldım.
Yardır.
Lan!
Ananı sikeyim.
Lan!
<laughs> Kibritimiz, çakmağımız, bir şeyimiz var mı?
Ya senin vereceğin aklı sikeyim abi ya.
Ne var lan, ben ne doğru bir şey verdim ben.
Lan kapıda bug'da kaldım kapıda.
Tam dur bekle. <laughs> Bekle.
Yanmıyor. Şurayı yakaydınız.
Ya
Gitti.
Yanmıyor mu?
yakacaktım. Tuğkan abi dedi ki kapıdan çık, yok yukarı çık.
E, ama doğru bilgi oğlum.
Amına koyayım öldüm ya.
Sende kibrit mi vardı?
Bir dakika, bir, kim kaldı?
Kibrit vardı bende.
Bende kibrit var.
E dur bekle.
Ya.
Benim sadece o odaya girmem lazım.
Yaksana ocağı.
Odaya giremiyorum ki.
Niye giremiyorsun?
Kapının içi bug'da kaldı.
Hayır şu an gitti o orada. Holmes öldürülüyordu oğlum. Şu açılmıştır o.
Tamam orayı bulmam lazım bir tek o zaman.
Abi Mert hadi sendeyiz oğlum.
Hadi Mert.
Depodan çıkamıyorum ki oraya ya.
Dur bakayım seni öncülük edelim sana.
Nereden?
Ödüm patladı, öldüm amına koyayım ya.
Aa, aşağı gelme gelme.
Aa.
Allah abi.
Aşağıdayız.
Kaçtım vallahi kaçtım.
Koş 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 koş.
Vallahi kaçtım.
Gir içeri. Gir içeri.
Yak.
Yak.
Vallahi yaktım.
Bebeği koy.
Hepimiz doğduk. Koy bebeği.
Ah. Normale döndük. Bir saniye.
Tamam hepimiz ben
Ananı sikeyim.
Yarra yedik oğlum.
<laughs>
Bir tane kaldı.
Ah.
Allah'ım yardım et Allah.
bir şey söyleyeceğim.
Beyler
Oturun oturun.
Arkadaşlar ben dinozora döndüm. Hani <laughs> gidip ben bunu kıstırayım boğayım amına koyayım bak.
Ne oldu ki?
Sen, ben sizde büyük değil miyim?
Yo.
Yo.
Ben dev gibiyim şu an.
Beni bence oturup son bir kez otuz bir mi çeksek?
hadi yürüyün.
Ne yapsak şurada ya?
Şimdi bir dakika.
Geliyor.
Geliyor amına.
Işığı kapat, ışığı kapat, ışığı kapat, ışığı kapat.
O ne lan? Polis geldi amına koyayım.
<laughs> Oynaşmayın oyna.
Ananı sikeyim.
Oynaşmayın.
S O S'le anasına sövüyorum.
Dibimizde dibimizde.
Oha bu ne? Bu kırmızı ışık ne?
Baboli şu anda duvardan birden çıkabilir ha.
Yok lan öyle götü yemez onu.
Duvardan ışınlanıyor.
O kadar da değil ha.
Beyler basıp gidip koşup bulma, bulacağız yani.
Oğlum.
Hadi çıkıyoruz o zaman.
Başka şansımız yok. Aynı anda koşacağız hadi.
Hadi bas.
Sıçtık ama.
Yukarıdayım ben, yukarı kattayım. Ananı sikeyim, velet sandım.
Orospu beni niye hemen avlıyorsun? Ben gittim.
Hadi ya, bir bebek bulsam.
Piçe bak. Buldum. Kötüyü buldum.
Harbi mi?
Neredesin?
Hadi.
Aha.
Kötüyü buldum. Yak, ateş ateş buldum.
Gel abi, ateş çakmak bende var. Odun lazım.
Hadi.
Koş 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 aşağı koş aşağı koş.
Odun lazım.
Çabuk.
Ben de ben de ben de öldürün ben de ben de ben de
Odunu koydum. Koydum
Yaktım yaktım
öldürün.
koydum koydum.
yaktım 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 yaktım.
Koydun mu?
Koydum.
Aa bitti. Vallahi bitti.
Adamsınız.
Ananı sikeyim. Işığı kapat.
Oy.
Bitti mi?
Holmes gel aşağı, canlan sen de.
Abi bende simsiyah şu an her şey. Aha. Canlandım.
Kapılar önü açıldı.
Aha.
Aa, ön kapı açıldı diyor.
Ben şuraya kibrit
Aha
Gelin abi.
odunu da bırakayım da amına koyayım.
açıldı lan.
Bura değil.
Beyler selamun aleyküm. Orası değil, gelin gelin.
Bura.
Gelin gelin.
Oyun zevkliymiş bu arada ya.
Zevkli oyun ya bu, kızlı olan güzel.
Oy. Gelin arabaya binin abi.
Bir dakika, kızı tutup götürmüyor mu?
Kızı alın diyor.
Ne?
Arabaya getirin diyor. Kız nerede öldü?
Nasıl lan?
Kızı bulacağız.
Buradaydı en son, beni çevirdi.
O
Ne?
Cesedini bulun, cesedini.
Yazık lan.
cesedi bana götürdü.
Şimdi onu tedavi mi edeceğiz?
Evet, egzorsizm şimdi başladı.
Aga be. Orospu
Nerede bu?
Radı.
çocuğu. <chuckles>
Alt katta da.
Nerede lan bu?
Bodrum'da mı?
Yok yok, no, şey zemin katta.
Bence değil.
Abi en son beni o ana kapının orada sikti.
Ana kapının orada sikti. O sonra
Ben
Evet.
yardırmıştır oğlum bir yerlere.
Olabilir.
Tabii tabii. Bir alt bodruma da bakın ya, ne olur ne olmaz.
ben Bodrum'da dolaşıyorum. Oradan Çeşme'ye gideceğim bro. <chuckles>
<laughs> Kardeşim hadi bakalım.
Akacağım beat club'larda.
Nasıl sikeyim ya?
Ben yine bir odun modun toplayayım, ne olur ne olmaz.
Kodumun kar.
<chuckles>
Oğlum yerden yükseldikçe görüş alanım azaldı ya. Oğlum bunun ölüsünden de korkacağız şimdi bak.
Bak ben bunda bir şey hatırlıyorum.
Yayın, yay, bak yayın yayına ışıklı gidiyor.
Hatırlayın ilk bitirdiğimizde Tuğ.
Benim ekran simsiyah. Ne dedim Burçay?
Bundan ilk yayından bir şey hatırlıyorum ben. Biz gene bitirdiğimizde kızı alıp Van'a bindirdik. Sonra orada bizi gene kilitliydi. Hatırlıyor musun?
Ha, değil mi? Öyle bir şey var gibi sanki oyunda yani.
Öyle bir şey vardı.
Biz, bizim başka bir...
Öyle bir şey vardı.
Acaba kızı da mı yaksak ama?
Kızı yakıyor. Evet evet.
Yakın.